Efendim, hayatta halimize ne kadar şükretsek az. Bildiğiniz gibi hayat çok kendi içinde göreceli bir kavram. Bazen insanlarımız yaşamsal, fiziksel kurallarını, fiziksel engellerini zihinsel engelli gibi lanse ediyorlar. Ve en büyük problem de insanın fiziksel engeli değil, daha çok zihinsel engeli olanlar bizim için engel teşkil ediyor. Biz bunu bir türlü beceremedik toplumsal olarak. Bugün hayatımızda birçok kişiye, birçok alana, yaşamın kendisine örnek teşkil edecek bir alandayız. Antalya'da Kaleiçi'nde ve çok değerli, kıymetli bir abimiz Mehmet Temel'le birlikteyiz. Bakın, fiziksel engeli, elleri ve ayakları konusunda e, ciddi engeli olsa da hayata tutunmayı, hikayeyi hayatın, yaşamın içine sığdırmayı başarmış. Merhaba Mehmet abi.
Merhabalar, merhabalar.
Mehmet Temel abim Kayseri'den önce İzmir'e, sonra İstanbul'a, İstanbul'dan Antalya'ya.
İzmir'den İstanbul'a, İstanbul'dan Antalya Kaleiçi'ne diyor.
Ee, bir normal Mehmet Temel kimdir? Biraz bize kısacık bahseder misin?
Mehmet Temel bin dokuz yüz elli altı Kayseri Yahyalı doğumlu. Bir oğlu bir kızı, bir eşi, bir de torunu olan.
Evlisiniz.
Tabii.
Bize biraz anlatır mısınız?
Ee, e, şöyle oldu. Ee, şimdi e, bir zamanlar Uğur Dündar e, ilginç konuları gösteriyordu. E, İzmir'de beni buldu. Beni bulunca e, dedi işte çekim yaptı işte ayağımdan tıraş olurken, yemek yerken vesaire vesaire. E, dedi Mehmet Bey bizden bir şey istediğin var mı dedi. Yok dedim. Evlenmeyi düşünüyor musun dedi. O zaman hükümet konağının müteahhit de Lokman Bey ille evereceğim deyip duruyor beni.
İzmir'den bu.
İzmir'de oluyor. Ee, ben de hükümet konağının önünde bir kuru baraka yaptım. Orada kaset falan satıyorum. E, sonra e, dedi e, evlenmeyi düşünüyor musun? Valla kız bulursa kafamıza göre evleneceğiz dedik. E, bu teklif üzerine çok sayıda e, teklifler geldi. Evlenme teklifleri geldi. İlk teklifi kabul ettik. Evlendik. Şimdi bir oğlumuz, bir kızımız, bir de torunumuz var.
Allah bağışlasın efendim.
E, kırk üç sene falan oldu işte.
Evet. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin, amin, amin.
Efendim, Mehmet Temel abimizin hikayesi Kayseri'den e, eğitimine devam edememesinden dolayı bir kaçış öyküsü var. Bir boyacılık, bir el sandığıyla başlayan hikaye İzmir'e, İzmir'den hem boyacılık hem kasetçilik, sonra İstanbul'a, İstanbul'dan da Antalya'ya taşınan bir hikayesi var. Bunu birçoklarımız e, ulusal medyada, ulusal mecrada herkes birçok e, şekilde izlemiş olabilir. Ben e, ellerinin ve ayaklarının sağlıklı kullanamayışının, yani fiziksel olan engelin kendisine Sağladığı eksileri ve hayata tutunma konusunda edindiği başarıyı da sormak istiyorum müsaade ederse. Ee, bu engelinizi bu şartlarda yaşamaya nasıl alıştınız? Ya biz daha çok engelli olanların psikolojikmen neredeyse intihara kadar meyilli bir durum çizen insan mozaiklerini biliyoruz.
Ben, e, ben şunu söyleyeyim. E, özellikle ben kendim adına konuşuyorum. Ben engelli kabul etmiyorum.
Neden?
Çünkü ben sağlamım. Bugün e, senin cebinde ellerin var. Sen belki tıraş olamıyorsun. Ama ben kendim tıraş oluyorum. Mesela şu, sağ, şu sattığım şu saatin pilini cebinde sen değiştiremezsin. Ben değiştiririm.
Efendim kameraman arkadaşımız Tuğrul da gösteriyor. Bakın tesbih, Mehmet Temel abimizin tesbih keyfi.
Evet. Evet. Şimdi belki senin şey, ehliyetin var, araba kullanamıyorsun ama ben kırk üç kırk dört senedir özel tertibatlı arabamı kullanabiliyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Aracınızla
Tabii buradan Kayseri'ye gidiyorum. Ankara'ya gidiyorum.
tek başınıza, ailenizle birlikte alıp götürüyorsunuz.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Engellilik beyinde diyorum ben.
Ben şunu merak ediyorum, hatta kendisinin açıklamalarından bir tanesinden yola çıkarak. Mesela ama ve gözleri görmeyenler, körler için. Mesela bir gittiği yeri bir daha hiç unutmaz diye bir beyanı var Mehmet Temel abimizin. Oradan yola çıkarsak demek ki sadece görmek gözle değil, gönül gözü de önemli.
Abi, engelli olan sadece beyin engelli. Ne yaptığını bilmeyen kişiye engelli diyorum ben. Neredeyse bedensel engel Allah bir yerden alır bir yere verir. Bizim kolu, kolları da almış, baca-, bir bacağımıza vermiş. Her şeyimizi onunla yapıyoruz.
Efendim doğuştan mı, sonradan mı?
Doğuştan. Doğuştan.
Peki kendinizi hayata adapte etmeniz, psikolojikmen de olsa adapte etmeniz, sonradan evliliğe kadar giden bir yol hikayesi olması, bu hayatı sevmekle başlıyor hiç şüphesiz. Bunu nasıl başardınız psikolojik olarak?
Ben dokuz yaşına kadar engelli olarak kendimi görüyordum. Birisi bir şey söylese çok alınıyordum, üzülüyordum.
Alınıyordunuz.
Ama dokuz yaşından sonra Allah bana bir güç kuvvet verdi.
Ama size bu gücü kuvveti verirken ne oldu da birden değiştirdiniz?
O bende kalsın, onu açıklamayayım.
Özel durum diyorsunuz.
Evet.
Özel durum.
Ondan sonra e, biz üç beş arkadaş köyden, Yahyalı'dan Ürgüp'e gittik, kaçtık.
Evden mi kaçtınız?
Evden kaçtık. Maden araba kamyonunun üstünden üstüne gittik yani. Ee, oraya vardık. Arkadaşların biri kahveye girdi garson olarak. Biri lokantaya girdi bulaşıkçı olaraktan. E, ben bir şey yapamıyorum. Ne yapayım, ne yapayım? Sonra boyacıları gördüm. Dedim arkadaş ben boyacılığı yaparım.
Ayakkabı.
He. Dediler ya Mehmet bırak Allah'ı seven falan dediler. Yok yaparım dedim. Bir tane lokum sandığı buldular. İki tane teneke buldular. Yanlarına çaktılar. Bir fırça, iki sünger, iki boya. Mehmet oldu boyacı.
Ama ben ayakkabı boyuyorum ama o yollar kapanıyor. Millet bakmak için, ayakla yaptığım için dikkat çekiyor. Ve diyeceğim arkadaşlarım da çok daha fazla para kazanıyorduk. Dedim masraflar benden bundan sonra dedim yani. Sonra gel zaman git zaman arkadaşımızın biri İzmir'e geldi. Ben de onun şeyine geldim yani İzmir'e. İzmir'de boyacılık yapmaya şey yaptık. Artık şeyi öğrendik yani. İşi öğrendik. Bir boya sandığı aldık. Boya sandığını aldım, hemen belediye zabıta müdürüne görüştüm. Dedim, e, dedim şimdi çok kalabalık oluyor. Kalabalık olunca zabıtalar beni rahatsız eder dedim. O yüzden dedim, izin istiyorum. Sen bu vaziyette çalışacaksın, biz sana izin vermeyeceğiz dedi. Öyle şey mi olur diye. Fuarın, hemen fuarın köşesine bana koydular oraya.
Eskiden ünlüydü İzmir Fuarı.
He, koydular. Hatta e, zabıta arkadaşlara da tembih etti. Her gün öğlen yemeği götüreceksiniz, yemeğini vereceksiniz dedi. Ondan sonra tabii kış geldi, orada kimse kalmadı. Tekrar müdüre çıktım. Müdürüm burada kimse kalmadı dedim. Peki gözün kestirdiği bir yer var mı dedi. Valla Kemeraltı konağı güzel diyorlardı. Kendi makam aracına bindirttirdi beni. Gez, gezdirin dedi oraları Mehmet Bey'e dedi. Nereye hoşuna giderse oraya koyun. Oradaki karakolumuza bilgi verin dedi, ilgilensinler. Ve ondan sonra işte müteahhitle karşılaştık. Uğur Dündar geldi derken evlendik, barklandık. Öyle geldik.
Buraya kadar geldi hayat.
Buraya kadar geldik.
En çok neye ihtiyaç duyuyorsunuz?
Vallahi şu anda her ihtiyacımı gördüğüm için hiçbir ihtiyaç duymuyorum.
Her ihtiyacınızı kendiniz yapabiliyor musunuz?
Kendim yaparım. Bir lastiğimin belki arabamın lastiğini değiştiremem. O da ya evin önünde patlıyor ya sanayide olduğum zaman patlıyor.
Allah da öyle yardım ediyor yani.
<laughs> Evet.
Allah da öyle yardım ediyor.
Evet. Evet.
Yani yemeksel ihtiyaçlarınızı, normal temel ihtiyaçlarınızı
Her şeyimi kendim yerim, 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 yerim hepsini yaparım.
Peki biraz da buradan bahsedelim. Burada hediyelik eşya konusunda e, küçük bir alanınız var, şirin bir alanınız var.
Allah razı olsun belediyelerden ilgileniyorlar benimle.
Herhangi kira falan ödüyor musunuz efendim?
Yok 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 almıyorlar.
Günlük nafakanızı çıkarıyorsunuz.
Ee, çıkartmaya çalışıyoruz.
Genel olarak vatandaşlarımızın ilgisi nasıl buraya?
İşte, işte ilgisi benim ayaklarımla e, paket falan yapınca e, ilgi çekiyor aynen.
Yani size her türlü paketleme yapabiliyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Akşam kaçta dönüyorsunuz eve? Giderken nasıl gidiyorsunuz yani?
Akşam e, işte özel tertibatlı aracım var. E, aracımla gidiyorum.
Akşamları evde e, nasıl vakit geçiriyorsunuz?
E, akşam evde torunum var. Benim baş şeyim torunum.
Dünyam var.
En güzel mutluluk diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
En güzel mutluluk. Peki e, Mehmet Temel abimiz, ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen izleyicilerimize, özellikle fiziksel engeli olan e, arkadaşlarımıza, hayata tutunmakta zorlanan, e, hayatı boş vermiş olanlara, acaba bu haliyle bu kadar mücadelenin, bu kadar hikayenin kahramanı olan Mehmet Temel, ekran başında izleyen, takip edenlere ne tavsiye eder birkaç cümleyle?
Ben şunu söylerim. Şimdi ben sadece şunu söyleyeyim kendim şeyimden. Bazı arkadaşlarım diyor ki e, otomatik araba alsan, yaptırsan daha kolay olmaz mı diyorlar. Ben de diyorum ki her şeyin kolayına kaçarsak tembelleşirim, hiçbir şey yapamam diyorum. Zoru bugün zor olan yarın kolay olur diyorum.
Yani insanlar kendi durumlarına şükretmeli.
Tabii.
Bulundukları halini daha geliştirmeli.
Tabii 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 tabii. tabii. Şükrün sonu selamettir abicim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir şey değil abicim. Bir şey değil abicim.
Efendim Mehmet Temel abimizle, bakın fiziksel olarak engelli, elleri ve ayakları yarım kullanıyor ve birçok telefon ihtiyaçlarını, çay, kahve, yemek ihtiyaçlarını ayakla karşılıyor. Bakın, bakın, bakın şurada e, ekranda Mehmet Temel abimizin bak ekrandan açtı. Torunu Allah bağışlasın.
En büyük moralim benim.
En büyük moral benim için diyor. Bütün ihtiyaçlarını bu alandan karşılıyor. Demek ki Mehmet Temel Bey'in de söylediği gibi engel fiziksel değil. Fiziksel engel geçerli değil. Temel sorun zihinsel engel. Yani zihingel, zihinsel engelli değilseniz fiziksel engelin her türlü başarmak mümkün diyor Mehmet Temel abimiz. Hayatta şu anda kendi bireysel güçleriyle, kuvvetleriyle hayata havadan sudan bahanelerle e, moral ve motivasyonlarını bozanlara da çok temel bir örnek olduğunu düşünüyoruz. Antalya'dan selam ve saygılar yolluyoruz.